Diyor Muhammed kardeşim. Geçince on iki katı oluyor kardeşim. Taklayı on iki ile çarpıyor. Aha dört katı. Ya bu oyun da değişik bir oyun. Bak bir alırsak var ya. He onu diyor. <laughs> Ya Muhammed ben de diyorum ne diyor bu ya. Dostlarım iki yüz on beş dakika sonra iki kişi dostlar. İki kişi daha ekranlara çıktıklarını rica ediyorum.
Tamam tamam.
Malları ver malları. Malları ver lan.
Bir boy geride sekiz numaralı Beyaz bunun bir boy içinde üç numaralı Onur Kağan iki boy geride.
Oyununu kırdım be aslında. Oyununu kırdım be.
Çarpıyor taklayı kardeşim. Altı sekiz veriyor. Eyvallah Kanada hoş geldin. Geçti güzelsin. Şimdi kırmızıya yüklen ya. Biri geçti. Yüklen lan kırmızıya. Aleykümselam Kenan'ım. Lan yüklen kırmızıya canım yedim haydi be. Ay güzelsin. Bir kırmızı daha ver. Bir kırmızı daha ver canım yedim.
Soft Sol iki boy gerisinde iki numaralı Hemola grubun sonunda son altı yüz metreye doğru bir
Çok güzel be. Of of of. Gir bariyere, gir bariyere oğlum, gir bariyere.
Ay. Şimdi bu seksen bin altı ile çarpacak. seksen bin altı ile çarpacak. Olur babuş olur. Olur. Olur.